Kanka, ne haber?
İyiyiz kardeşim, biz aynı, ne olsun. Asıl senden ne haber? Alışabildin mi bari organik hayata? İnek sağabiliyor musun inek?
Geç dalganı geç. Keyfim yerinde oğlum benim. Gün yüzü görmemiş hurilerle dolu.
Oğlum manyaklaşma lan. Orası buraya benzemez bak. Ava çıkayım dersin, av olursun sonra. Kelleni de kerpiç duvara asıverirler ha.
Oho! Sen kankanı hiç tanımamışsın. Bize her yer Nişantaşı oğlum. Ya sen onu bunu boş ver de halamın evinde kalan bir tane kız var. Bunu azıcık süslesen senin mekanındaki kızlara on basar. Oğlum koca koca gözleri var. Dövüp dövüp bırakıyor seni. Geceleri o kocaman gözleriyle yıldızlara öyle bir bakıyor ki yıldızlar yeryüzüne iniyor. Bir gülümsemesi var, eşini benzerini görmedim. Rüzgar estiğinde eteğinin, sarı yazmasının, saçlarının uçuştuğunu görünce kalbim öyle bir çarpıyor ki duracak zannediyorum.
Ne diyorsun lan sen bık bık? Lan aşık falan olmadın değil mi sen?
Ne? Ne aşkı oğlum ya? Yok öyle aşk meşk. Pratik yapıyoruz burada. Tabii oğlum ya. Bir dal alır gelirim. Sen merak etme, rahat ol. Ya zaten sıkıldım burada köyler, inekler falan filan. Köy hayatı sıktı beni, bunalttı iyice. Serkan. Sana bir şey göndereceğim. Sen bunu bizim kuyumcu Agop'a götür. Buna güzel bir şekil yapsın.
Kızın rızası varsa ben konuşacağım Fatma'yla. Hemen kızı istemeye geliyorum diyeceğim.
Tamam.
İşte artık yaza da yaparız düğünü.
Hey, güzel.
Emme bak kızın gözünde böyle küçücük, azıcık bir bocalama görürsen olmaz bu iş. Oğlumu sevmeyecek kızı kendime gelin getirmem ben.
Yok, yok. Göreceksin anne sen. Nazlı'nın da bende gönlü var. Göreceksin. Kazanacağım ben iddiayı, kazanacağım.
Göreceğiz bakalım Recep Efendi, göreceğiz.
Ozan! Kuzen! Kuzen hadi kalk.
Ne halimiz sabahın köründe ya.
Kuzen!
Gel gel.
He geliyor.
Günaydın. Ne yaptın? Rahat uyudun mu?
Uyudum uyudum.
Ey maşallah. Şş, bu sağa gelmiş.
Sağ ol.
Ha, bir de anam dedi ki otlar yolunacakmış dedi. Hazır olsun, çok fazla uyumasın dedi. Yarım saatte tekrar gelir dürterim.
Dur ters.
Şşt, tamam, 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 tamam. Sakin ol, tamam.
Sakin, sakin, sakin. Sakin, sakin. Tamam, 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 tamam. Korkma. Sakin ol. Ben sadece sana sürpriz yapmak istedim.
Bak.
Bunu senin için yaptırdım. Sen benim dört yapraklı yoncamsın. Bunu hayatın boyunca benden bir hatıra olarak boynunda taşımanı istiyorum. Ben de seni kalbimde taşıyacağım. Her zaman.
Çık dışarı. Çık. Yaklaşma. Vallahi vururum.
Yapmazsın.
Allah'ını seviyorsan yaklaşma. Beni katil etme. Ne olur yaklaşma.
Öyle yakışacak ki sana.
Nazlı kız. Ana! Vay namussuzlar vay! Oy yetişin komşular! Gitti, gitti, gitti! Namus gitti, rezillik, kepazelik! Uy, uy. Yetişin komşular, yetişin! Oh, kendi gözlerimle gördüm. Ne gördün? Gördüm. Yeminle, yeminle gördüm. Ay kız öyle ne gördün ki söyle. Böyle neredeyse cıbıldak. Kimi gördün? Öylece de sarılmışlar. Kız kimi gördün? Hele söyle kimi gördün?
Yazıklar olsun. Bizi otlarla neyi şifa dağıtırken kırıştırıyormuş Nazlı hasba.
Görüyor musun sen şu Nazlı'yı, az değil. Buldu tabii yakışıklı şehirli çocuğu. Hı?
Nazlı var ya Nazlı, Orhan'ın oğluyla basmışlar.
Duydum, duydum. Hiç beklemezdim Nazlı'dan.